Vadeli planlar yapıyor. Diğer taraftan da bu plana karşılık gelecek uygulamaları da odak odak, öbek öbek geliştirmeye gayret ediyoruz. Aynı e, tasavvuru koruma e, bölgesinde de gerçekleştiriyoruz. Öncelikle Yeşil, Emir Sultan ve Yıldırım e, Külliyesi e, bölgesinde bir koruma amaçlı imar planı hazırlığı içerisindeyiz. Aynı zamanda Yeşil ve Emir Sultan aksında, hatta Setbaşı'ndan Emir Sultan'a, Zeyniler'e kadar uzanan aks içerisinde de yine yayalaştırma projeleri, e, tarihi e, değerlerimizin daha görünür olacağı, insanımızın daha e, hissed-, daha iyi hissedebileceği alanlar oluşturmak adına, bölge insanımızın e, sosyal donatı ihtiyaçlarını gidermek adına bir e, plan ve mimari e, yarışma düzenlemiştik. E, geçtiğimiz haftalarda kıymetli basın mensuplarımızla beraber bölgeyi de gezdik. Hem e, burada bir ortak akıl oluşturmayı hedefliyoruz. Onun için ulusal bir yarışma düzenledik. E, bu bölgede inşallah güzel sonuçlar elde edeceğiz. Güzel fikirler ortaya çıkacak. Biz de uygulamalarını gerçekleştireceğiz. Hem bir dönüşüm projesi hem de kadim kimliğimizin ayağa kaldırılması projesi olacak. İşte bugün burada yapacağımız raspa töreni de aslında e, bu kentte izini taşıyan her bir kültürün değerlerini e, yaşatmak ve Bursa'nın zenginliğini, o büyük e, üç kıtaya hükmeden medeniyet tasavvurunun e, karşılığını burada görmek, göstermek, yaşatmak, hissettirmek e, istiyoruz. E, bugün belki sadece bir binanın restorasyon projesine başlıyoruz ama burada birçok e, restorasyon projesi yaptığımızı, planladığımızı ifade etmek istiyorum. Setbaşı bölgesi e, Bursa'daki ilk sinemanın, tiyatronun olduğu, dolayısıyla bir kültür havzasını aslında ifade ediyor. E, bunu içinde bulunduğumuz bina da Cumhuriyet öncesinde e, Ermeni nüfusun yaşadığı bir bölge. Dolayısıyla bir e, Ermeni Ortodoks e, kilisesi olarak inşa edilmiş. Cumhuriyet sonrasında ise bir tütün deposu olarak özel mülkiyete geçmiş. Uzun yıllar tütün deposu olarak kullanılmış. Akabinde de uzun yıllar metruk bir halde e, bırakılmıştı burası. Bizden önceki dönemde burada imar planı e, yapılmış ve geçtiğimiz dönemde biz de burada gerekli kamulaştırma çalışmalarını e, tamamladık. İnşallah bu dönem içerisinde de burada Restorasyon çalışmalarını tamamlayarak Bursa'daki bir tescilli yapıyı daha ayağa kaldırmış olacağız. Tabii bu süreçleri yürütürken ortak aklı önemsediğimizi ifade ettik. Ee, Sayın Kaymakamımızın bu süreç yönetiminde bizlere maddi ve manevi destekleri oldu. Ee, bilhassa e, Koruma Kurulumuza teşekkür ediyorum. Erdal Bey kıymetli müdürümüz buradaki süreçlerin doğru bir şekilde yönetimi, e, doğru bir e, fonksiyon oluşturulması da bizler için önemliydi. Ben e, Koruma Kurulu üyelerine, başkanımıza, kıymetli müdürümüze, e, bu eserin ortaya, yeniden ortaya çıkmasında emeği geçen mimarlarımıza, çalışma arkadaşlarımıza e, teşekkür ediyorum. Tabii bugün sadece burada bir restorasyona başlıyoruz. Ancak şöyle yanı başımıza baktığımızda burayı bir kültür adası olarak düşünün. Biz bu kültür adasında da bir takım düzenlemeler yapacağız. Hemen yanı başımızda kiliseye bitişik olarak yapılmış yetmiş metrekare üzerine kiliseden de yüksek olan beş katlı bir bina, betonarme bina görüyoruz. Halbuki buradaki tüm tescilli yapılarımız iki katlı, tek katlı. Ee, şimdi bu bölgede yapacağımız çalışmalarla beraber hem e, bölge kimliğine uymayan, tescilli olmayan yapıların kamulaştırmasını gerçekleştireceğiz. Tescilli olan e, yapıları da restore ederek bölgenin kültür ve sanat hayatına kazandıracağız. Bir taraftan öndeki binayı yıkarak bu alanı boşaltıp bir e, halkın kullanımını açacağız. Hemen yanı başımızda da yine bir konutta şu anda restorasyon projeleri e, yapıyoruz. E, burada da kafemiz, kütüphanemiz de e, birlikte bölgeye hizmet edecek bir merkez olacak inşallah. E, burası dört yüz yetmiş dokuz metrekarelik bir alan. E, kilise yapısının e, iki yüz on metrekarelik bir e, taban alanına sahip. Yine bir asma katı olacak. E, bahçesiyle yan taraftaki binayla birleştirdiğimizde ise kütüphanesiyle, kafesiyle e, gençlerimizin sosyalleşebileceği, burada çeşitli sergilerin e, yapılabileceği, atölyelerin düzenlenebileceği, e, mini konferansların olacağı, konserlerin olacağı bir mekana dönüştürmüş olacağız. Aslında uygun bir şekilde restore edeceğimiz bu projenin e, şu andaki ihale rakamı on iki milyon beş yüz bin T L artı K D V. Tabii süreç içerisinde e, fiyat artışlarıyla birlikte bu daha yukarıya çıkacaktır. Setbaşı Sanat Merkezi inşallah Bursa'mıza, bölgemize değer katacak bir merkez olacak. Bizler de Yıldırım Belediyesi olarak bir yandan yeni Yıldırım'ı inşa ederken diğer taraftan da kadim Yıldırım'ı yeniden ayaklandırmaya devam edeceğiz. E, projede emeği geçen e, Başta mimarlarımız, çalışma arkadaşlarımız olmak üzere ben herkese e, teşekkür ediyorum. E, Setbaşı Sanat Merkezi inşallah bir yıl sonra da hizmete açmış olacağız. E, ben her birinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Gençlerimizin, sanatçılarımızın ve hemşehrilerimizin buluşu, buluşacağı, fikirlerin ve hayallerin hayat bulacağı bir merkezi Yıldırım'ımıza kazandıran Yıldırım Belediye Başkanımız Oktay Yılmaz'a çok teşekkür ediyor. Yine hitaplarını gerçekleştirmek üzere AK Parti Bursa Milletvekilimiz Sayın Emine Yavuz Gözgeç hanımefendiyi huzurlarınıza arz ediyorum. Buyurun.
Sayın Belediye Başkanımız, Yıldırım Belediye Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz, Sayın Kaymakamım, sıralama için özür diliyorum öncelikle. Bölge Müdürümüz, Tabiat Varlıklarını Koruma, Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Müdürümüz, AK Parti il ve ilçe yöneticilerimiz, çok değerli muhtarlarımız, çok değerli basın mensupları. Öncelikle her biriniz bu sanatı yeniden canlandıran, tarihi yeniden canlandıran bu organizasyona hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bursa'mız e, tarih kokan, kültür kokan bir şehir, ruhu olan şehirlerden. Aslında e, gelecek vizyonunu oluştururken tarihten güç alarak, tarihi yeniden canlandırarak yol almak çok önemli. AK Parti belediyeciliği olarak Yıldırım Belediye Başkanımız da insana dokunan, şehrin ruhuna dokunan çalışmalara imza atıyor. Sanat da aslında bu şehrin ruhunu canlandıran unsurlardan bir tanesi. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Bursa'da Zaman şiirinde ifade ettiği gibi billur bir avize Bursa'da zaman. Bursa'da gerçekten her köşesi, her sokağı tarih kokuyor, kültür kokuyor. Başkentlik yapmış bir şehir. Böylesine güzel bir şehirde hizmet ediyor olmak, çalışıyor olmak önemli. Ben tabii bu restorasyonda emeği geçen, ortak akılla yapılan çalışmada emeği geçen tüm arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. İnşallah güzel bir eseri hep beraber canlandırmış olacağız. Bursa'mız her zamanki gibi sanatla, kültürle, kütüphanesiyle, gençlerimizle, vatandaşlarımızla buluşacak. Ben tekrar emeği geçenleri tebrik ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Çok kıymetli Bursa Milletvekilimiz Emine Yavuz Gözgeç hanımefendiye teşekkür ediyoruz. Değerli protokolümüzü ve katılımcılarımızı Sanat Merkezimizin ilk raspasını gerçekleştirmeye davet ediyorum. Buyursunlar.
Şöyle geçelim. Nasıl yapacağız?
Nasıl yapıyoruz başkanım? Yelek
Şöyle.
Güzel bir. Ben buranın hiç kendine girememiştim biliyor musun? Gerçekten. Öyle mi? Güzel.
Başkanım fotoğraf versin, ondan sonra hep beraber. Siz bir fotoğraf verin. Sonra hep beraber son bir.